Merhabalar değerli gençler. Bu videoda 2024 yılı LGS sınavının son 5 sorusunu yapacağız. Daha önce de söylediğim gibi bu videoyu seyretmeden önce bu soruları indirin. İnternette var zaten. Kendi kendinize uğraşın. Yapıp yapamadığınıza bakmaksızın tekrar bu videoyu seyredin. Eğer yapamadıysanız bir çözüm yolu örneği görmüş olursunuz. Yapabildiyseniz de farklı bir örnek görme ve belki o konudaki bakış açınızı geliştirme şansınız olmuş olur. Başlayalım efendim. 16. soruda ne diyor? Her birinin kütlesi 4 <laughs> gram olan mavi ve her birinin kütlesi 28 gram olan sarı bilyelerden yeterli sayıda vardır. Sayı sınırsız. Bu bilyelerin toplam kütlesi 700 gramdan fazladır. Yani 700 grama eşittir dersek bile 700 gramdan yukarı çıkmalı. 700 gramdan fazladır. Bir denklem yazacaksak da bunu büyüktür şeklinde yazmamız lazım diye aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her bir A torbasında 36 gram, her bir B torbasında 60 gram bilye olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştirilmiş. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşittir. Yani A eşittir B. A 36'lardan, B ise 60'lardan oluşuyor. Dolayısıyla burada bir ortak kat mevzu var. Onu anlıyoruz. Buna göre başlangıç için toplam bilye sayısı en az kaçtır? Kaç tane bilyede bu dağıtım gerçekleştirebilir? 700 gramı geçecek şekilde olduğunu anlıyoruz. Hemen 4 gram ve 28 gramı bir kenara not ediyoruz. 36 gram ve 60 gramlık paketler oluşacağını, A, B'nin toplamının 700'ün üstünde olacağını, A'nın B'ye eşit olacağı gibi denklemleri buradan yazabiliriz. Daha sonra ne yapacağız? İşte A'yı oluşturmak için 4, 4 ve 28 kullansak 3 bilye yapıyor. B'yi oluşturmak için de tesadüfen 3 bilye de ondan, 2, 28 bir tane 4 koymak şartıyla 3 bilye de ondan. Yani ikisinde 6 veya 3'er bilye konulacağını kabul edebiliriz. Şimdi 36 gram A artı B 700'den büyük olacak. Yani 36'dan X tane, 60'tan Y tane kullandığımızda toplam 700'den büyük olacak diye bir denklem kurabiliriz. Bu denklemle bunu birleştirecek olursak. X tane ondan, Y tane ondan olacak şekilde. A eşittir B olduğuna göre A'yı yazdığımız, B'yi yazdığımız denklemleri de birbirine eşitlediğimizde X ve Y arasındaki katsayıların 3 ve 5 olacağını, 3x 5y'ye eşit olacak olduğunu anlayabiliriz. Böylece Tabii y'nin küçük, x'in büyük olacağını çıkarabiliriz burada katsayıların tersine işleyeceği için. 36 ve 60'ı böldüğümüzde 12 en büyük ortak bölenin olduğunu görüyoruz. Bu da bize 5 tane 36, 3 tane 60 ile 360 gramı yakaladığımızı gösteriyor. Yani biz 5 tane 36'lık, 3 tane de çuval olarak, tabii bunlar bile değil, çuval olarak paketlediğimizde 370 gram. 700'e yaklaştık değil mi? Yani 360 böyle 700'e tanıdık geliyor yani. Çarparsak 2'ye 2 katını alırsak mesela bunu 10 tane yaparsak, bunu 6 tane yaparsak orantılı bir şekilde artacaktır. 720 gram, işte 700'den büyüğü de yakalamış olduk. Böylece 10 çuval, 6 çuval. Bunları bir araya getirdiğimizde de 16 çuvalın her birinde 3'er bilye olduğundan 48 bilye olması gerektiğini bulabiliriz. Bu da bizim doğru cevabın C olduğu gerçeğine götürür. Devam edelim. 17. soruda diyor ki her birinin dikdörtgen şeklindeki ön yüzünün alanı 135 santimetre kare. Yani şu bir dikdörtgenin alanı 5 adet özdeş çekmece, 4'ü burada, biri burada. CB kenarının eğimi 3 bölü 4'tür. Yani şöyle karşı bölü komşunun 3 bölü 4 oranında. Yani bura 3x dersek buranın 4x. Şimdi 3 ve 4 de yazabiliriz ama bu 3 ve 4 de birleşmeyebilir. Çünkü burada bir alan bulacağız. Yanına bir katsayı koyalım ama orantılı bir şekilde gelişecektir bu. Şimdi burası 3, burası 4 ise bu bir 3, 4, 5 üçgenidir diyoruz. Dolayısıyla buranın da 5x olması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi bütün boyutları x cinsinden yazdık orantılı bir şekilde. Peki geriye bir de şu boyutumuz kaldı bizim. Onu da bulmamız gerekir. 5x'i de buraya taşıdıktan sonra. Buradakinin de tamamı 3x dedik ya. 4'e bölersek bunu bir tanesi çıkacaktır. Yani 1 bölü 4 3x diyelim. O da 3 bölü 4 x olacaktır. Şimdi biz bu alanı x alandan yararlanarak bu x boyutunu bulabiliriz. O da 3 bölü 4x çarpı 5x'in dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarın çarpımının 135 olması gerekiyordu. Burada x karenin x ile x'in çarpımı 4 çarpan gitti. 3 kere 5 15 bölen olarak gitti. Sadeleştirdiğimizde 4 ve 9 kaldığını, onun da 36'ya, buradan da karekökünü aldığımızda x'in 6'ya eşit olduğunu bulduk. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Bize AB uzunluğunu soruyor ya. Şimdi A buraya kadar 5x'ti. Buradan sonra da 4x, toplamda 9x olması gerekir değil mi? X'i de bildiğimize göre 9 çarpı 6'nın da bize 54 olduğu santimetre olduğu ortaya çıkıyor. Evet, 18. soruya geldiğimizde kareli bir zeminde bir AB doğru parçası çizilmiş. Kareli zeminde oldukça büyük bir alan. Ne oluyor burada bir bakalım. Yukarıdaki kareli zeminde KLMN karesi verilmiştir. Bir hareketli şekildeki A noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek B noktasına gelmiş. Buradan A'dan çıkmış, B'ye gelmiş. B noktasına ulaştığında AKB üçgenini oluşturmuş. Güzel. Daha sonra bu hareketli B noktasından doğrusal bir şekilde bu LM doğrusuna doğru, ML doğrusuna doğru kenar üzerindeki bir noktaya ulaştığında buralarda bir yere ulaşmış. Fakat ulaştığında AKB üçgeniyle benzer bir üçgen oluşmuş. Yani şurada bir benzer üçgen oluşturacağız. Bunun kenarlarına baktığımızda 3 ve 4 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da gene bir 3, 4, 5 üçgenidir diyoruz. Bunun burada benzerini oluşturacağız. Tabi birinci üçgen 3, 4, 5 ise ikinci üçgen 9, 12, 15 olabilir. Neden 9, 12, 15 seçtik? Şunun için burasının 12 olduğu kesin zaten. Bir tanesi 12 üçgenin kenarı. Diğer ikisini biz bulacağız. Onu da oranlayarak buradan bulacağız. Eğer 12 ise diğerinin 9 olması, uzun kenarında 15 olması gerekir. Bize sorulan neydi? Toplam aldığı yoldu. Yani A'dan B'ye gidecek. B'den de bu yeni oluşan noktaya gidecek. Toplamda aldığı mesafede 20 birim olacaktır. O da bizim C şıkkımızda mevcuttur arkadaşlar. 19. soruya gelelim. 19. soruda bir olasılıkla karıştırılmış bir soru diyelim ki. Basit bir soru aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayıları. Burada 9 tane kare var. Dolayısıyla buraya dağıtılmış. Bu sayılar içerisinden her biri bir kutucuğa bir sayı gelecek şekilde 9 özdeş kutucuktan oluşan aşağıdaki tabloya yazıldıktan sonra bu kutucuklardan bazıları şekildeki gibi mavi kartlarla kapatılmıştır. Bunları görmüyoruz. Şimdi bu sayılar buralara nasıl dağılmış onu göreceğiz. Bize bir kural vermiş tablonun dağıtımı ile ilgili. İki tane. Bunlardan yararlanarak bu mavileri azaltacağız. Birinci satırından rastgele seçilen, bir kutucuktaki sayının 3'ten küçük olması lazım. Şimdi 3 taneden 3'ten küçük birisi 4 olduğuna göre diğer ikisinin 3'ten küçük olması gerekir. Olasılığı fazla olacağına göre, işte küçük sayının olasılığı fazla olacağına göre 3'te ikisinin küçük olması gerekir. Bu da bize birinin 1, bir 3'ten küçük iki tane sayımız var. Birisi 1, birisi 2. Oranın 1, oranın 2 olması gerektiğini söylüyor.
Üçüncü satırından rastgele seçilen. Üçüncü satırında zaten bir tane var. Dolayısıyla işimiz biraz daha kolay. Bir kutucuktaki sayının tek sayı olma olasılığı. Şimdi bu tek, bu tek. Çift sayı olması ondan az olacak. Yani çift daha fazla olacak. Şimdi 7, 8 kalıyor geriye. Dolayısıyla buraya 8 koymamız gerekir. Çünkü 2 kullanıldı, 4 kullanıldı, 6 kullanıldı, 8 kullanıldı, 8 kaldı. Geriye 8'i yazacağız. Başka sayı yok. Buna göre tablonun ikinci satırında hangi sayılar kaldı? 9 ve 3 kaldı. Zaten başka sayı yok. Yani bu burada, bu burada olsa da değişmiyor. Çift sayı olma olasılığı, pardon. İkinci satırda mavi kartlarla kapatılmış sayıların toplamı kaçtır? Yani artık 3 ile 9'da toplarız herhalde, değil mi? B cevabına götürüyor. Gördüğünüz gibi problemi anlamak biraz böyle bir şey olabilir belki. Zor olabilir. Bir de uzunca bir problem sanki zormuş izlenim veriyor ama gördüğünüz gibi son derece kolay, ufak sayılarla yapılan işlemlerden ibaret. Evet, 20. soru. Yani bu biraz değişik. Aşağıda uzunluğu 7 birim, genişliği 2 birim olan dikdörtgen şeklinde bir yol modellenmiş. 7 birim, 2 birim. Tabi bu 3 birim uzağına bir A konmuş. 7 birim yukarısı, geriye kalan da 4 birim olduğunu anlıyoruz. EA'nın uzunluğu 3 birimdir. Bu modele göre A noktasında bir adet tabela yerleştirilmiş. Şuraya bir tabela yerleştirilmiş. BC üzerindeki bir noktaya da bir adet tabela yerleştirilecektir. BC üzerindeki noktaya da bir adet tabela yerleştirilecek. Bu noktanın A noktasına olan uzaklığı birim cinsinden doğal sayı olacaktır. Buna göre bu tabela BC arasında kaç farklı noktaya yerleştirilebilir? Şimdi burada A'ya uzaklığı bulabilmemiz için burada bir takım şekiller oluşturmamız gerekir. Oluşacak şeklin ne olduğuna bakalım. Bir kere A direkt karşıya gitse, A'dan gidilse tam karşıya, değil mi? Uzaklığı 2 birim oluyor. Dolayısıyla bunu 2 birim, buraya bir tabela geleceğini anlıyoruz. Buraya gelebilir bir tabela, buraya konabilir. Daha başka nerelere konabilir diye aramaya devam ediyoruz. Bu tarafta ve bu tarafta bir mesafe var. 4 birim, 3 birim bu tarafsa. Bakalım. Diyelim ki böyle bir uzağa ikinci tabelayı koymak istiyoruz. Acaba böyle bir ikinci bir tabela var mı diye. Şimdi buranın x uzaklığı dediğimizde burada bir şekil oluşuyor bakın.
Üçgen. Gene bu da dik üçgen. Burası 2, burası x olacak şekilde. Şuranın tam sayı, doğal sayı olması için x'in kaç olabilir diye bakmamız gerekecek. Bir tanesini bulalım, diğerlerini de o kurala göre bulacağız. Şimdi nasıl bir durumda buranın tam sayı olur diye bir denklem yazıyoruz. Buranın karesiyle buranın karesi Pisagor'a göre toplamı şuranın karesine eşit olmalı diye yazıyoruz. Yani 2 kare ve x kare kare sayı verecek. Hangi kare sayıları verebilir diye bakıyoruz. Doğal sayı olacak bir de bu tabii. Hangi kare sayılar? 1, 4, 9, 16. Şimdi daha fazla olamaz. Niye 16'dan fazlasını yazmadım? Çünkü burada maksimum 4 var. Yani onun 4'ü geçmemesi gerekir. Şu tarafta daha kısa bir mesafemiz var. 3'ü geçmemesi gerekir. Onun için bu x'in ilk değerini buluyoruz. Diyoruz ki 4, yani 2'nin karesinden 4 artı x ya 1 ya 4 ya 9 ya 16 olacak. Bakalım 1 olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü 4'e ne eklerse ekleyelim 1 olmaz. Dolayısıyla bu bir olasılığı yok. Devam edelim. 0 verirsek ne olur? 0 verirsek 4 olur. O zaman bu tam sayı olur. Değil mi? O zaman bunu bir nokta olarak alıyoruz. Bu ikinci nokta. Bir de bunun karşılığı olacaktır. Şurası <clears throat> pardon 0 şu nokta. Kök 5 şimdi gelecek. Kök 5 olursa burası tam sayı çıkıyor. Nereden anlıyoruz? Kök 5'in karesini alırsak 5 çıkar. 4, 5 daha 9 olur. X'e kök 5 verdiğimizde 9 olacak. 9'u da buraya koyduğumuzda pardon 9 elde etmek için kök 5 mesafesinde bir dik kenar elde etmemiz lazım dedik. Bunun bir de karşı taraftaki yansıması olacaktır. Çünkü burada da bir üçgen oluşuyor. Etti mi 3 nokta. 3 noktayı bulmuş olduk. Şimdi bir de kök 12'de bunu sağlıyoruz. Neden kök 12'de bunu sağlıyoruz? Kök 12'yi karesini aldığımızda 12 oluyor. 4 ile topladığımızda 16 oluyor. Yani 16 değeri çıkıyor. 16'da bir kare sayı bizim elimizde var. Bu tarafta var. Fakat diğer tarafta bu yok. Neden yok? Çünkü bu sayı 3'ten büyük. Bu tarafta bir tabela yeri kalmıyor yani. Ama sağ tarafta bir tabela yeri kalıyor. Dolayısıyla biraz evet, zor bir soru. Kök 12 3'ten büyük olduğu için 3'ü geçmiş oluyor. Dolayısıyla BC arasına dikilebilir diye bir sınırlılığımız var. Onun için 4 tane olduğunu görüyoruz. 0 için bir tane, kök 5 için 2 tane sağlı sollu ve kök 12 mesafesi içinde bir tane sağ tarafta olacak şekilde 4 tane olduğunu görüyoruz. Evet.
Bugünlük de bu kadar sevgili gençler. Moral ve motivasyonunuz yüksek olsun. Yönünüz bilimden, bilgiden, aydınlıktan yana olsun. Hepinize başarılar diliyorum.